Razıydım her kedere dünyanın çilesine.
Ay bu çok güzel. Şunu alın, bayılacaksınız. Kumaşı o kadar iyi ki o malum markalarda dünya para vermeye gerek yok. Harika bir kumaşı var, çok güzel.
Uzat ellerini, aşk yoksa.
Ben yıllardır Trendyol Milla'nın pijama aşığıyım. Bütün pijamalarının kalıpları çok güzel. Gelin bohçama, hatta hastane çantama bile Milla'nın pijamalarından aldım. Bu sene birazcık leoparlar modayken pijamalarında da bunlara yer vermek istedim. Kumaşı o kadar tatlı ki bayılacaksınız.
Alsaydın yüreğini aşkınla beni temize çekseydin.